Merhabalar, bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı ve Kariyer Geliştirme Merkezi Müdürü Profesör Doktor Suat Karay'la beraberiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim. Geçen seneden bu yana gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Çok dinamik bir başlangıç yaptık iki bin yirmi beş WOWO Fest'te. Ee, geçen sene de dediğiniz gibi buradaydık. Bu sene de buradayız. Erken saatlerindeyiz ama nasıl başladı sizler için? Ön hazırlığı süreç nasıldı? Bir de sizin ağzınızdan duyalım istiyoruz.
Tabii ki. Ee, tabii ilk tecrübemizdi geçen sene. Bu sene daha e, hazırlıklı, daha profesyonel çalıştığımızı hissediyorum, düşünüyorum. Ee, ayrıca da tabii ki e, her e, başarılı organizasyonun e, gelecek yıllara da başarıyla taşınması ve başarısının daha da artması kaçınılmaz hale geldiğini e, düşünüyorum. Bu sene yaklaşık olarak yüzde yirmi firma sayısında bir artış sağladık. E, bu da geçen senenin verdiği bir başarının ürünü olarak görüyorum. Dolayısıyla tabii yaklaşık olarak altı aydır neredeyse bu süreci yürütüyoruz. Bu sürecin içerisinde bu hazırlığın, bugünkü hazırlığın e, sürecini yürütüyoruz. Zorlu, yorucu, e, meşakkatli bir süreç geçti ama bugün e, değdiğini düşünüyorum. Gerçekten çok güzel e, bir organizas-, organizasyon oldu. Katılım gerçekten beklediğimizden daha iyi oldu. Ee, ve e, özellikle de bugün yaptığımız yeni e, yerleşim yerimizle e, birlikte çok daha güzel bir e, açılış oldu. E, dolayısıyla öğrencilerimiz açısından değerlendirecek olursak da e, ben yine geçen sene e, aldığımız e, sonuçlardan haberdarız. Yaklaşık olarak e, dört bin kişinin ziyaret ettiğini e, biliyoruz ve fiili olarak da bunlarla ilgili iş görüşmelerinin çok sık yapıldığından da haberdarız. Umarım bu sene katılım daha da artar. E, bu sene e, istihdam e, artırıcı etkisinin bu organizasyonun daha fazla e, olmasını temenni ediyorum. Umarım hayırlı olur, uğurlu olur, öğrencilere tamamen faydası olur e, diyorum ve teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam, vakit ayırdınız.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Özgür hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Asya, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biz de Radyo İletişim Topluluğu olarak bugün buradayız. Ee, hem WOWO Fest'teyiz. Ee, bizim gibi aktif topluluklar için, aktif olan öğrenciler için, iş fırsatı kovalayan mezun adayları için. Ee, süreç nasıl geçiyor, tavsiyeleriniz nelerdir? Sizce WOWO Fest nasıl başladı?
Evet, bugün e, ilk günü, iki gün sürecek bu WOWO Fest. E, Kariyer Geliştirme Merkezi ile ve Uluslararası Bilgi ve Teknoloji Topluluğu'nun ortaklığında düzenlenen, aynı zamanda e, aşağı yukarı yüz kırk yüz elli tane firmanın yönetici düzeyinde burada olduğu bir e, festival, ikincisi olan bir festival. E, geçen sene de takip etmiştik. Bu sene e, Katılımların çok daha yüksek olduğunu, firmaların daha çok olduğunu, öğrencilerin daha kalabalık olduğunu gözlemliyorum ben de. E, biz de topluluk olarak, e, Radyo İletişim Topluluğu BAUN Podcast ekibi olarak buradaki firmalarla hem çekimlerimizi yapacağız, e, hem de onlarla iletişim haline geçeceğiz. E, benim e, diğer topluluklara, diğer öğrencilere, Balıkesir Üniversitesi öğrencilere tavsiyem de e, iki gün boyunca bu festivalde bütün firmalarla iletişime geçmeleri. E, çünkü e, hem tanışmak, bir kısmı tabii ki e, C V topluyor, bir kısmı e, işte atıyorum firmalar hakkında bilgi veriyor. E, bu noktada e, günümüz şartlarında network'ün ve tanışıklığın ve firmaları tanımanın önemi olduğu varsayım üzerinden yola çıkarsak bu önemli bir fırsat üniversitemiz adına. E, tüm öğrenci arkadaşlarımızı e, bugün ve yarın e, kampüs alanındaki WOWO Fest Festivali'ne bekliyoruz. Bu e, sebeple de aynı zamanda e, başta e, rektörümüz olmak üzere tüm e, rektör yardımcılarımıza ve aynı zamanda kariyer geliştirme müdürümüz e, Sayın Profesör Doktor Suat Kara'ya e, ve aynı zamanda e, Uluslararası Bilgi ve Teknoloji Topluluğu öğrencilerine e, emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Erken saatlerdeyiz ama şu andan yoğunluk var. Nasıl geçiyor sizin için fuar?
E, fuar bizim için harika geçiyor. E, biz geçen sene de WOWO Fest'in birincisi düzenlendiğinde yerimizi tabii ki Balıkesir Üniversitesi'ne özellikle bir sorumluluk bilinci e, addederek burada yerimizi almıştık. Bu sene de e, sizlerle birlikteyiz. Burada olmaktan da çok memnuniyet duyuyoruz. Hem öğrenci arkadaşlarımızla hem e, değerli hocalarımız, dekanımızla, e, rektörümüzle burada tekrar iletişim haline geçiyoruz. Bizler için bir avantajı da şu, e, kendi aramızda insan kaynakları yöneticileriyle de burada bir aslında tekrar iletişim kurma fırsatı yakalamış oluyoruz. E, bu yüzden ben tekrar teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz bu güzel katılımda sizin de payınız olduğu için. Ee, ikinci sorum şu, firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik bir projeniz var mı? O, varsa nelerdir bunlar?
Üniversite öğrencilerine yönelik tabii ki her firmada olduğu gibi staj süreçlerimizi yapıyoruz. Özellikle yaz döneminde, burada özellikle hazır röportaj oluyorken belirtmek isterim. Şubat ve Mart aylarında başvurularımızı alıyoruz Kariyer nokta net internet sitesi üzerinden. Bu başvurularımızı Nisan ayında değerlendiriyoruz ve sonuçlarını iletiyoruz. Mayıs ayında evraklarımızı toplayıp işte Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül dönemlerinde stajyer faaliyetlerimizi yapıyoruz. Yaklaşık iki yüz öğrenciye staj imkanı tanımış oluyoruz bu sayede firmamızda. Ağırlıklı olarak elektrik, elektronik mühendisliği, makine mühendisliği, endüstri mühendisliği, işletme, iktisat öğrencilerimiz bu stajdan faydalanıyorlar. Bunların haricinde daha detaylı olarak yine hem Balıkesir Üniversitesi, Yıldız Teknik, İstanbul Teknik Üniversitesi ile E, part-time çalışma imkanı sunuyoruz. Yani e, dördüncü sınıfın ikinci dönemine gelmiş, e, ikinci dönemde en az iki veya üç günü e, bize ayırabilecek şekilde boş ise onları biz part-time olarak firmamızda istihdam ediyoruz kadrolu eleman olarak ve e, aslında işin özünü burada öğrenmiş oluyorlar. Mezun oldukları gibi de e, biz de tam zamanlı bir çalışma imkanına kavuşuyorlar. Bu kendileri için de bulunmaz bir fırsat oluyor. E, şu an Balıkesir Üniversitesi'nden beş arkadaşımız dördüncü sınıftan e, olan e, bilgisayar mühendisliğinde okuyor bu arkadaşlarımız. Firmamızda part-time e, öğrenci olarak bizler de çalışıyorlar.
Peki son olarak biz öğrencilere tavsiyelerinizi isteyeceğim. Hem potansiyel meslektaşlarınıza hem de diğer sektörlerden olan tüm öğrencilere.
E, üniversite sadece bir eğitim süreci değil benim gözümde. Kendim de öğrenci oldum. Mümkün olduğunca bu tarz sosyal aktivite kulüplerinin içinde bulunarak, bunlar e, görevli olarak kendilerinizi, kendinizi, iletişiminizi güçlendirmeniz gerekiyor. E, tabii ki eğitiminizi tamamlamanız gerekiyor burada olduğunuz sürede. E, uzatmadan, süreci çok daha fazla yaşı da ilerletmeden. E, verebileceğim tabii önemli tavsiyelerden birisi kendi firmamızın da aradığı bir şart olarak e, arkadaşlarımız buradan mezun olduklarında belli bir seviyede ya orta seviyenin üstünde en azından İngilizce konuşabiliyor ve e, testleri geçebiliyor seviyede olmaları lazım. E, bir stajını iyi bir firmada yapmış olmaları, e, İngilizce eğitimleri, iletişime açık olmaları, e, kendi kabuklarına çekilmemiş olmaları, bu tarz işte etkinliklerde sizin gibi gönüllü olmaları bizim için e, işe alım sürecinde diğer adayların önüne, önüne geçmenizi sağlayan etkenlerdir. O yüzden sizi de tebrik ediyorum. Tekrar teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hem bu güzel sohbet için hem de güzel tavsiyeleriniz için. İyi bir fuar diliyoruz size.
Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin sizlere de.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkürler. Fuarın erken saatlerindeyiz ama sizin için nasıl geçiyor? E, ilgi nasıl? Yoğunluk nasıl? Nasıl başladı?
İlgi çok güzel. Çocuklar sabahtan başladılar. Hatta tam daha standı biz kurmadan onlar gelmeye başlamışlardı. Çok fazla kalabalık var. Beklediğimizden daha iyi geçiyor ki öğleden sonra daha fazla olacağı söyleniliyor. Şu anda talepler çok güzel. Evet.
Peki bugün burada e, Balo S B olarak ne yapıyorsunuz? Amacınız ne? Öğrencilere neler vermeyi planlıyorsunuz?
Biz Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü olarak burada öncelikle çocuklara istihdam ve kariyer üzerine, eee, ne yaptığımızı anlatmak için buradayız. Bizim bünyemizdeki bulunan firmalara iş imkanı sağlarken ya da staj konusunda sağlarken onlara n-, hangi konuda destek olabileceğimizi anlatıyoruz. Bunun dışında bizim mesleki ve teknik eğitim merkezimiz var. Orada kurslar açıyoruz. İşte kaynak kursu olsun, C N C kursu olsun, Solid olsun, ileri Excel olsun, bu tarz kurslarla da çocuklara fayda sağlıyoruz ki bunlar belgelendirme oluyor sonrasında. Belgelendirme sonrasında çocuklar için de bir artı olmuş oluyor. Daha öğrenciyken gelen özellikle mühendislikteki çocuklarımız falan var. Onlarla da güzel şeyler çıkartıyoruz.
Hem öğrenci arkadaşlarım adına, ekibim adına bugün e, ve ileriki günlerde bu videoyu izleyecek tüm arkadaşlarım adına bizlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani çocuklara ben her zaman, yani genç arkadaşlarımıza her zaman söylüyorum. Yani öğrenciyken katabildikleri ne varsa her şeyi katmaya çalışsınlar. Özellikle projelerde her şeyde yer alsınlar ve belgelerini almaya da devam etsinler. Öyle.
Teşekkürler. Vakit ayırdınız.
Teşekkür ederim.
İyi bir fuar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Ben Ömer Demirci, iki bin on üç iki bin on dört eğitim öğretim yılından beri Y D S Akademi bünyesinde çalışıyorum. İngilizce öğretmenim, aynı anda şu anda Y D S Akademi Balıkesir Şubesi'nde eğitim koordinatörüyüm.
E, günün erken saatlerindeyiz ama nasıl başladı fuar? Sizin için nasıl geçiyor?
Yani gençler erken saat falan dinlemiyor. Hepsi, e, şu an burada aktifler. Şöyle bir bakıyorum, e, kalabalık gerçekten beklediğimizden çok daha fazla. E, bizim standımıza olan talep de, e, gerçekten gayet iyi. Buradan da aslında şu çıkarımı yapabiliriz. Demek ki gençler gerçekten yabancı dilin, özellikle İngilizcenin öneminin farkında. Ve bunun için bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hatta yapıyorlar diyebilirim.
E, peki firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Varsa nelerdir?
Yani projeden ziyade şöyle, e, söylemek gerekir bence. Halihazırda bizim, e, İngilizcenin önemiyle ilgili yaptığımız çeşitli çalışmalar var. Ki zaten bulunduğumuz, e, fuar, e, dünya çapında katılımcıların, daha doğrusu dünya çapındaki şirketlerin olduğu, katılımcıların olduğu bir fuar. Bundan dolayı bir dünya vatandaşı olma gerekliliği olan İngilizce aslında bizim buradaki, e, temel odağımız. Yani bunun farkındalığını oluşturmak veya bunun insanlardaki bilincini oluşturmak, e, bizim buradaki temel gayemiz. Ve öğrencilerimize, e, biz burada yaptığımız çeşitli etkinlikler, aktivitelerle işte kur-, kursumuzda, e, dahil olabilecekleri programlarda işte indirimler, çeşitli hediyeler falan da temin ediyoruz. E, bunları da dahil edebilirim sanırım bu sorunuza cevap olarak.
Peki yeni mezun olacak, yeni mezun olmuş potansiyel çalışma arkadaşlarınıza sektörünüzde e, nelerle karşılaşacaklar ve neler tavsiye edersiniz?
Yani, e, şu anda tabii ki de muhtemelen birçok, e, meslektaşımın ilk hedefi, hedefi, e, atanmak olacaktır. E, devlet bünyesinde İngilizce öğretmen olarak çalış-, çalışmak olacaktır. Fakat son birkaç yıldır, e, önceki yıllara nazaran sayıların, atama sayılarının düştüğünü söyleyebiliriz. Çok gözle görülebilir bir düşüş hatta. Bunun için özel kurumlara karşı bir korku olmamasını öneririm. Çünkü şu an baktığımda, e, işte öğretmenlerin, e, çalışma koşulları ile ilgili özellikle özel kurumlarda çok genele yayılmış bir yanlış bir algı var. E, Aslında bunu genele yaymaktansa kurum özelinde düşünmek gerekiyor. Hani kurum kurum değerlendirmelerini öneririm ve tabii ki de e, çalışkan olmalarını öneririm. Bu birazcık da zaman isteyen bir şey. E, özel sektörde çalışmak, özel kurumlarda çalışmak e, birazcık zaman geçtikten sonra karşılığını alabileceğiniz bir şey olabilir. Hani bunun bilincinde olmalarını öneririm. Yani ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Umarım çok iyi bir fuar geçirirsiniz.
Sağ olun, teşekkürler. Sağ olun.
Merhabalar, öncelikle sizi tanıyalım. Nasıl?
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Ben Murat Kartener, American Life Dil Okulları Kurum Müdürüyüm. Ee, üniversite WOWO Fest Festivali'nde ikinci kez katılıyoruz. Zaten ikincisi düzenleniyor. Bu da demek oluyor ki her zaman üniversite öğrencilerinin yanındayız.
Etkinlik nasıl geçiyor?
Şu an çok güzel. Açılış dolayısıyla bayağı bir kalabalık var. İlk seneye göre kıyaslarsam, e, ilk seneye göre gerçekten daha da büyük bir kalabalık var. Ben çok başarılı buluyorum.
Teşekkürler. Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliği içinde misiniz? Nasıl ilerliyor süreç?
Şöyle, Balıkesir Üniversitesi ile yaklaşık üç ay önce bir protokol imzaladık rektörlük seviyesinde. Bütün Balıkesir Üniversitesi çalışanlarına ve öğrencilerine yüzde kırktan yüzde elliye varan indirimler tanımladık e, yararlansınlar diye. Biliyorsunuz artık İngilizce veya diğer yabancı diller e, artık olmazsa olmazlardan. Bu yüzden e, böyle bir indirim tanımlayarak öğrencilerimize destek olduk. Aynı zamanda Turizm Fakültesi'nin öğrencileriyle de İngilizce bir çocuk oyunu üzerinde bir anlaşmamız var. Üniversite ile diğer topluluklar vasıtasıyla çok şekilde e, iletişimimiz devam ediyor.
Peki, yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii şimdi üniversiteden mezun olduktan sonra zor bir döneç onları bekliyor dönem. Ama biz e, firma olarak her zaman e, yanlarındayız. Gerek staj konularında gerekse okul bittikten sonra İngilizce bölümü öğrencilerine iş imkanları sunacağız. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, görüşmek üzere.
Sağ olun. Hepinize iyi bir WOWO Fest diliyorum.
Teşekkür.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Balık, e, Balıkesir İşler Kitabevi'nden geliyorum. Oranın halkla ilişkilerini yapıyorum. İsmim Arzu Şeremetli. E, Balıkesir'de kitap konusunda, okul kitapları konusunda uzun yıllardır istihdam sağlıyoruz. Tedarikçiyiz bu anlamda. E, Balıkesir eğitime çok önem veren bir yer. Üniversitesinden de belli oluyordur zaten. E, güzel, çok zevkli başladık. Öğrencilerimizle burada görüşüyoruz şimdi.
Sizin de değindiğiniz gibi başladık. Henüz erken saatler aslında, öğlene yavaş yavaş geliyoruz ama ilgi nasıl, yoğunluk nasıl, nasıl başladı?
Valla öğrencilerimiz çok enerjik, merak ediyorlar. Ee, zaten öğrenci deyince eğitimden geçiyor. Ee, ilgi duyuyorlar, geliyorlar, soruyorlar. Hem İşler Kitabevi'nin kitaplarıyla ilgili görüşüyoruz. Hem dünyanın kitabıyla ilgili e, konuştuk, sohbetlerimiz oldu. Bu şekilde güzel devam ediyor.
Peki e, firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik sağladığınız belki avantajlar olabilir, yaptığınız projeler olabilir, etkinlikleriniz var mı?
Evet, yeni bir projemiz var Etutya adı altında. Orada belki üniversitedeki arkadaşlarımızla e, görüşmeler yapacağız bugün.
Yazılımla ilgili ihtiyacımız var. İstihdam yaratmak isteriz. Çok da mutlu oluruz.
Peki yeni mezun olan, mezun olmaya yaklaşmış ya da eğitim hayatının başındaki potansiyel meslektaşlarınıza tavsiyeleriniz nelerdir?
Hı hı. Valla her şeyin başı iletişim. Bir defa doğru bir iletişim kurmak için elinden geleni yapsınlar. Ee, girişken olsunlar. Ee, firmalarla da görüşsünler, insanlarla da görüşsünler. Çünkü okulda öğrendiklerimizi uygulamaya geçirebilmemiz için insanlarla iletişim halinde olmamız gerekiyor. Stajlarını yaptıkları yerlerde e, ki çalışma ortamlarını iyi gözlemlesinler. İşte kriz yönetimine baksınlar. E, nasıl faydalı olabilirimin üzerine giderlerse emin olun karşılığını alırlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Vakit ayırdınız. İyi bir fuar diliyoruz sizlere.
Çok teşekkür ederim. Ben de iyi çalışmalar diliyorum. Seneye tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş bulduk. Ee, Ben Hatice Karadon, Kalekim İnsan Kaynakları uzmanıyım. İstanbul'dan geldim. Ee, Bu etkinlik için de çok heyecanlıyım diyebilirim.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Şimdi öğleden sonra da bir etkinliğimiz oldu. Ee, Burada etkinlik de çok güzel gidiyor. Ee, Bardak altlığı e, workshop'u diyebiliriz. Çok keyifli geçiyor diyebilirim.
Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliği içinde misiniz? İşbirliği içindeyseniz süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle, e, üniversitelerle bu tür etkinliklerde birleşerek aslında öğrencilerle hem tanışma hem staj süreçlerinde nasıl ilerlediğimizi konuşuyoruz. E, burada da e, süreçlerimiz şu şekilde ilerliyor. Biz hani e, staj için C V'leri toplayıp bir telefon mülakatı ve ondan sonra da bir online mülakatı yapıp bu şekilde ilerliyoruz. E, bizim Genç Yetenek programımız da var. Yeni mezun olacak arkadaşlara da duyurulur. Şu an başvurular bitti ama e, yirmi yedi Mart'ta son oluyor. Genelde Mart'ın başı gibi, Şubat başı gibi açılıyor. E, Genç yetenekli arkadaşlarımızı da buradaki programı takip etmelerini öneriyorum.
Peki, yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz var mıdır?
E, aslında çok konuşulacak geniş bir açı ama şöyle diyebilirim. E, kendi yeteneklerini aslında keşfetmelerini e, söyleyebilirim. Buradaki yeteneklerini keşfedip üstüne neler yapabileceklerini e, ve eğitimle bunu destekleyebileceklerini söyleyebilirim. E, çünkü çok e, herkes mezun ama burada bir öne çıkma potansiyeliniz olması gerekiyor. E, bana kalırsa oradaki kendi yeteneğinizi keşfedip bunun üzerine gidilmesi gerekiyor diyebilirim.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii, ismim Kübra. Ee, yarış kabinde insan kaynakları uzmanı olarak çalışıyorum.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
İyiyiz. Fuar gayet güzel. Geçen yıl da zaten buradaydık. Bu yıl da e, daha güzel geçiyor. Her yıl üzerine bir şeyler katıyorsunuz.
Peki firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliğiniz var mı? Süreç nasıl?
Eee, şöyle, şu an zaten staj başvuruları topluyoruz. Eee, olabildiğince staj için arkadaşlara yardımcı oluyoruz. Eee, aynı zamanda iş başvurusu, ııı, yapan arkadaşlar da oluyor. Onları da değerlendirmeye alıyoruz. Genel olarak kariyerlerine katkıda bulunmaya çalışıyoruz.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara ne gibi tavsiyeler verirsiniz?
Eee, şöyle, eee, arkadaşlarımız işten kaçınmasın. Kesinlikle her zaman kendilerine bir şeyler katsınlar. Eee, girdikleri yere uyum sağlamaları gerekiyor tabii ki. Eee, çalışma hayatı tabii ki öğrencilikten daha yorucu oluyor. Fakat alışılmayacak bir şey değil. Bunu hepimiz yaşadık, yaşıyoruz da. Eee, umarım herkesin her şey gönlüne göre olur.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Rica ederim, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Fethi Alperen Kaynaş, Z S R Patlayıcı A Ş firmasında işe alım ve raporlama şefi olarak çalışıyorum.
Nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
Teşekkür ederim, iyiyiz. Fuar şahane. Ee, İ İ T C'nin birçok etkinliğine katıldık daha önce. Ee, yine çok güzel oldu. Her seferinde buradaki potansiyeli biraz daha büyütüp devam ediyorlar. Hem kamudan hem de özel sektörden birçok firmayı burada görmek çok hoş, çok mutluyuz.
Teşekkürler. Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliğiniz nasıl gidiyor? Süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle, evet, e, bir staj prosedürümüz var. Bu prosedürü bu sene yine yeniliyoruz. Önümüzdeki yıl kısa dönem ve uzun dönem, uzun dönem, e, stajyerler çalıştıracağız. Yine bu fuarlarda özellikle bulunmaya gayret ediyoruz. Öğrenci topluluklarıyla haberleşiyoruz. Yine özellikle mühendislik fakülteleri ve, e, meslek yüksek okullarıyla sürekli iletişim halindeyiz. Yeni mezun yetenekleri bünyemize katmak bizim için çok çok kıymetli. E, bu sebeple sürekli üniversiteyle iç içeyiz diyebilirim.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeniz var mıdır?
Var. E, mezuniyetten sonra aslında, e, çok fazla bir işsizlik algısı var. Fakat bazen aslında pozisyonla yeteneği eşleştiremeyebiliyoruz. Buna dikkat etmek gerekir. Ee, öğrencilik süresi çok çok değerli bir süre aslında. Ee, öğrenci arkadaşların şunun farkında olması lazım. Ee, aslında buradaki kariyer yolculuğu üniversite bittikten sonra değil, üniversite başladığında başlıyor. İşte bunun gibi etkinlikler, bunun dışında yapılan bilimsel kongreler, e, araştırmalar, çalıştaylar, bunlara sık sık katılmak gerekir. Ee, çok iyi staj imkanları yakalamak, iyi firmalarda staj yapmak gerekir. Ve bununla birlikte artık günümüzün gerekliliği olarak kesinlikle bir, mümkünse ikinci bir yabancı dili, e, eklemek gerekir ki kariyer yolunda güzel bir fırsat oluşsun. E, bunun ardından öğrencilik bittiği zaman bu bütün stajlar, yapılan projeler, katılan etkinliklerle, e, çok akıllıca, çok güzel, açık, net bir özgeçmiş hazırlanırsa eğer, ilk önce iş başlangıcı burada güzel bir adımla başlamış olacak. E, serüvene güzel başlanmış olacak. Ardından tabii ki iş dünyasının zorlukları var ama bu zorluklar içerisinde yetkinliğiniz sağlam olursa ve tutkulu olduğunuz işi yaparsanız aynı zamanda çok da güzel bir dönem oluyor. E, bu gençlik yılları ve aktif olduğu dönemler insanın Bir şeyleri başarmak şahane, bazı krizleri yönetmek ve sonunda bir şeyler elde etmek çok çok keyifli oluyor gerçekten. Ee, ben genel anlamda bunun zorluğundan bahseden ve korkutan tarafta değilim. İş dünyası bence çok keyifli. Bir şeyleri başarmak, karşılığında bir şeyler elde etmek çok keyifli. Ee, ben buradaki öğrenci arkadaşların da yarın e, iş dünyasında çok başarılı birer yönetici olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum açıkçası.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Eray Ertem ben. dört B Mühendisliğin kurucusuyum.
Ee, nasılsınız? Fuar nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor. Her sene olduğu gibi çok memnunuz. Balıkesir Üniversitesi bu işte zirveyi temsil ediyor bizim için. Ee, yine arkadaşlarla bir arada olmaktan bu ikinci etkinlikte de çok memnunuz.
Teşekkürler. Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliği içinde misiniz? Süreç nasıl ilerliyor?
Var tabii ki. Her sezon üniversite öğrencileriyle belli başlı projeler yapıyoruz kendi şirketimizde. İstanbul firmasıyız çünkü. Ee, mümkün olduğunca şehir dışlarında biraz zor olsa da İstanbul'da çok projeye imza atıyoruz. Bünyemizde birçok öğrencimiz var. Ee, hem staj anlamında hem gönüllü olarak gelen arkadaşlarımız var. Çalışan personellerimizin de çoğu zaten üniversiteden stajdan sonra kalan personeller bizde. O yüzden üniversitelere ve genç beyinlere çok önem veriyoruz.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz var mıdır?
Ee, günümüz şartlarında biraz zor bir hayat. Ama kafayı kullanan insanlar için e, gerek öğrenci olsun gerek biz girişimciler olsun e, aslında büyük nimet Türkiye. E, o yüzden çalışma hayatlarında en çok onları yıldırma politikaları bekliyor. Asla vazgeçmeyenler, ki bizim sloganımız zaten Never Give Up. Asla vazgeçmeyenler, yakaladım. Asla vazgeçmeyenler her zaman kazanıyor. O yüzden tek tavsiyem olur, asla vazgeçmesinler.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Merhaba, ben İpek Keser, Argeline firmasında makine mühendisi olarak görev almaktayım. Firmanın yetkili sorumlusuyum.
E, Nasılsınız? Nasıl geçiyor fuar?
İyiyim, fuar çok güzel bir etkinlik olmuş. Ee, bizim için de çok verimli, öğrenciler için de çok verimli bir fuar olacağını düşünüyorum.
Peki. Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversite işbirliği içinde misiniz? Süreç nasıl ilerliyor?
Biz firma olarak Argeline Teknik Eğitim Cihazları firması olarak biz e, genel olarak zaten eğitim setleri, deney cihazları üretiyoruz. Savunma sanayine e, yönelik ve Ar-Ge projeleri üretiyoruz. Biz üniversitelerle işbirliği içinde çalışıyoruz zaten. Yaptığımız çoğu proje üniversitedeki akademisyenlerin e, genelde Ar-Ge projeleri olup biz onları endüstriyel seviyede hayata geçiriyoruz. Aynı zamanda yaptığımız eğitim setleri mühendislik fakültelerine yönelik olup tüm mühendislik disiplinlerine uygun eğitim seti üretebiliyoruz. Ders içeriğine üretici firma olduğumuz için direkt ders içeriğine uygun bir şekilde istenilen tarzda e, cihaz üretebiliyoruz. Ayrıca birçok TÜBİTAK projesi cihazı üretebiliyoruz.
Eee, tamamen üniversiteyle işbirliği içinde çalışıyoruz yani.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz var mıdır?
Şöyle, eee, günümüzde, eee, biz, eee, stajyerlerimize devamında iş hayatında öncelik veriyoruz kendi stajyerlerimize. Eee, onun için staj yaptıkları firma çok önemli stajyer öğrencilerimiz için. Eee, iş hayatı çetin bir yol. Eee, maalesef ki ülkemizde, eee, işe başlama süreci biraz, eee, zor ama, eee, bence hiçbir şekilde, eee, dirençlerinin kırılmaması gerekiyor. Eee, işin nihayetinde mutlu sonla biteceğine inanıyorum. Eee, herkes için o şekilde, eee, en önemlisi burada işe giriş aşamasında umutsuzluğa kapılmadan kararlı bir şekilde istediği alanda, bölümde ilerleyebilmek, ilerlemek.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk. Ee, Elif Özgür'ün Ankara'dan geliyoruz biz. Ee, Anadolu Yetenek Akademisi firmasından. Anadolu'da e, bütün üniversitelerde hem eğitimde hem de seçme yerleştirmede maalesef fırsat eşitsizliği var. Büyük bilinen üniversitelerden mezun olan çocuklar da bilgisayar mühendisi oluyor örneğin. Ee, Anadolu'daki üniversitelerden mezun olan çocuklar da e, aynı mesleğe sahip olma ünvanıyla mezun oluyor. Fakat seçme yerleştirmede maalesef zorluk yaşıyorlar. Biz de bunun için bütün Anadolu'yu geziyoruz. Batısını, doğusunu, kuzeyini, güneyini, bütün Anadolu'yu geziyoruz ve henüz mezun olmak üzere olan öğrencileri alıp işlere yerleştiriyoruz. Böyle.
Nasılsınız? Fuar nasıl gidiyor?
Fuar çok güzel geçiyor. Beklediğimiz kadar yoğun bir ilgi var. Biz de burada standımızda Anadolu Yetenek Akademisi olarak öğrencileri bilgilendiriyoruz. İstihdama yönelik süreçlerinde de onlara katkı sağlamaya devam edeceğiz.
Peki firma olarak üniversite öğrencileri yönelik projeleriniz var mı? Üniversiteyle işbirliğiniz nasıl? Bu süreç nasıl ilerliyor?
Ee, üniversitelerle işbirliği içerisindeyiz. Ee, Türkiye'de e, iki yüz sekiz tane sanırım üniversite var. Bir kısmı vakıf üniversitesi. E, değmediğimiz üniversite nerede, neredeyse kalmadı. Öğrencilere gidip seminerler veriyoruz. Hem sektörle ilgili hem kariyer planlamalarıyla ilgili eğitimler veriyoruz ve oradan parlak olan öğrencileri seçip ekstra eğitimlerle işlere yerleştiriyoruz.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Ee, yeni mezun çalışma arkadaşlarımız e, iş hayatından e, beklentileri daha serbest zamanlı çalışmak, e, eğitim e, imkanı sunması o firmanın, gelişim imkanı sunması ve e, anlaşabilecekleri bir yöneticiyle uzun süre çalışmak aslında.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşürüz.
Sağlayalım. Ekip olarak geldik buraya, İnsan Kıymetleri Müdürlüğü olarak. Arkadaşlar iç içeyiz. Böyle küçük promosyonlarımızı onlara dağıtıyoruz. Arkadaşlara danışmanlık yapıyoruz. Özellikle bankacılık alanında kariyer yolları hakkında bilgiler veriyoruz. Kafandaki soruları yanıtlamaya çalışıyoruz.
Teşekkürler. Firma olarak üniversite öğrencilerine yönelik projeleriniz var mı? Üniversite işbirliğiniz nasıl? Süreç nasıl ilerliyor?
Şöyle, evet, Albaraka olarak bu konuda biz ilklerdeniz e, sektörde. Üniversitelerin üçüncü dördüncü sınıf öğrencilerini yarı zamanlı istihdam ediyoruz. Projemizin adı Genç Albarakalı Projesi. Bu alanda genel müdürlükte, şubede ve bölgelerimizde yüz yirmiye yakın üniversite öğrencimizi istihdam ediyoruz. Bu arkadaşlarımız öğrencilik dönemi sona erdiğinde tam zamanlı olarak çalışmaya devam ediyorlar bizden. E, haklar olarak da ücret, yan haklar, özel sağlık sigortası yapıyoruz. Bütün yan haklardan istifade ettiriyoruz bu arkadaşlarımıza. Bu projemiz devam ediyor. Bu alanda bize müracaat edebilir arkadaşlarımız.
Yeni mezun potansiyel çalışma arkadaşlarınızı çalışma hayatında neler bekliyor? Onlara yönelik tavsiyeleriniz nelerdir?
Evet, özellikle bu staj programları çok önemli. Çok önemsiyoruz. Çünkü bu arkadaşlar için bir başlangıç, yani yolun başlangıcı oluyor staj programları. Bizler de bu arkadaşlarımızı bölgede, şubelerde, genel müdürlük bünyemizde birimlerde istihdam ediyoruz. Birebir kendileri eğitim hayatı devam ederken de iş hayatına atılmış oluyorlar. Ve iş hayatıma bir yarı zamanlı başlıyorlar. İşi öğrenerek, yerinde öğrenerek mezun olduklarında işlerinde bulmuş oluyorlar. Hazır bir şekilde iş hayatına devam ediyorlar.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim ilginizden dolayı. Çok sağ olun. Nasıl?